Evet, Sarıgazi futbol sahasındayız. Burada bakın bulduk. Kahramanmaraş'ı İstanbulspor'un ve burada bir Maraşspor forması var. Volkan Bekçi'yi burada bulduk. Evet Volkan. Nasılsın Volkan?
İyi Allah aşkına.
Seni burada sahada gördük. Ampute maç için gelmiştik. Sağ olsun bizi iyi ağırladın burada.
Allah razı olsun abi.
Neler söylersin Kahramanmaraş'a?
Öncelikle hoş geldiniz abi. Onu söyleyeyim. Uzun aradan sonra. Dün beraberdik zaten. Ampute galibiyet için herkesi tebrik ediyorum. Biz de burada devam ediyoruz futbol hayatımıza. Daha bırakamadık abi. Maalesef. Sevgimizden dolayı. İnşallah bu sene şampiyon, takımı şampiyon yapıp bırakmayı düşünüyorum. Buradan Maraş'a da, tüm sevenlerime de, tüm Maraş halkına selam söylüyorum. Çok selamlar.
Düşünüyorsun değil mi yani bırakmayacaksın, düşünüyorsun. Çünkü futbol bırakmak çok zor.
Düşünüyorum abi. Şöyle 2019'da UEFA B lisansımı aldım. Ondan beri oynuyoruz. Bir türlü bırakamadık. Lokman Hocam da sağ olsun. Bu sene de kendi çağırdı bize. Devam ediyor. İnşallah bu sene bırakmayı düşünüyoruz abi. Şampiyon yapıp tabii.
Evet, biz Kahramanmaraş'a hizmet etmiş insanları buluruz, yakalarız, röportajımızı yaparız.
Allah razı olsun. Çok sağ ol abi.
Volkan kardeşime teşekkür ediyoruz.
Bir iki şey de Volkan için ben söylemek istiyorum.
Hocam buyurun.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Herkese selamlar.
Şimdi ismim Lokman Ergen. Samandıra İyi Gençler Spor Kulübü'nün teknik direktörüyüm. Volkan Bekçi ile alakalı Maraşlı spor severlere bir şey söylemek istiyorum. Volkan Bekçi gerçekten profesyonellik sadece profesyonel futbol takımlarında top oynamakla ibaret değil. Bugün burası amatör bir müsabaka görüyorsunuz. Amatör bir maça çıkıyoruz. Ama Volkan kardeşim 17-18 yaşındaki genç kardeşim antrenmanı kaçırır, Volkan Bekçi kaçırmaz. Hala daha profesyonel ruh devam ediyor. Oynadığı ligin hiçbir statüsünün hiçbir önemi yok. Profesyonellik burada ortada. İyi ki böyle bir kardeşimle tanışmışım. İyi ki böyle bir kardeşimle beraber aynı takımda çalışmışız. Kendisinden gurur duyuyorum. Türk futbolunun bence yetiştirdiği en ahlaklı sporculardan bir tanesidir. Maraş'ımıza da saygılar, selamlar gönderiyorum.
Hocam size emanet ediyoruz Volkan Bekçi'yi. Bizim için çok değerli çünkü.
Bizim için de değerli. Maraş'ımıza saygılar, sevgiler gönderiyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.